Evet, merhabalar, hoş geldiniz. Bir süredir beklenen StatTrak'lı skinler sonunda açıklandı. R G X on bir Z Pro adında yeni bir set geliyor. Ve bu setin içerisinde Frenzy, Stinger, Guardian, Vandal ve bir katana bulunacak. Evet, katana yani uzun bir bıçak geldi yine, fakat animasyonları bence fena değil. Bu set içerisinde yeni şeyler denemişler bir sürü. Mesela silahları incelediğiniz zaman üzerindeki ışık renk değiştiriyor. Arkada zaten renk değiştiren hallerini de görebiliyorsunuz. Bu silahların kendi renk varyasyonlarından bağımsız bu arada yine Radiant ile geliştirebileceğiniz farklı renkler var. Bunlar da yeşil, kırmızı, mavi ve sarı. Ve evet, kill sayacı da bir geliştirme olarak geliyor. Silahın default halinde yok. Bir başka farklı olay ise ateş ettiğiniz zaman duvarda farklı bir iz bırakıyor. Aynı Blastic serisi gibi. Bayağıdır böyle bir şey görmemiştik. Ve bu, bu sette sekiz bin yedi yüz Valorant puanı olacakmış. Yani bıçağın dört bin üç yüz elli V P, silahların ise iki bin yüz yetmiş beş V P olmasını bekleyebilirsiniz. Bana sorarsanız set görünüş olarak ortalama olmuş, fakat inceleme zamanında renk değiştirmesi olayı hoşuma gitti. Bir de tabii ki vuruş hissiyatını denemek lazım. Sonrasında daha net bir karar verebilirim. Ama kesinlikle set olarak alacağımı hiç düşünmüyorum. Özellikle de katana hmm, benim için çok güzel değil. Bu tarz uzun bıçaklar hoşuma gitmiyor. Sizce sekiz bin yedi yüzlük bir set mi olmuş? Onu da yazarsınız. Şimdilik görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Color. Digamos, la Vandal a mí me parece una auténtica chulada. Me recuerda mucho, es como muy elegante, muy la Prime, ¿no? Eh, mucha sensación de potencia, de disparo.